Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün yeni bir vlogla karşınızdayım. Ee, yine gün içerisinde neler yapacağız, neler edeceğiz sizlerle paylaşmak istiyorum ve günümüzde vloglamak istiyorum. Ee, o yüzden lafı fazla uzatmadan arkadaşlar hemen günümüze, videomuza ve vlogumuza başlamak istiyorum. Siz de buyurun gelin bize eşlik edin.
Şimdi işlerimi hallettim, evi falan toparladım. Dün de zaten süpürmüştüm. O yüzden süpürmedim bugün. Ee, şimdi zaten gördüğünüz fasulyeyi de bıraktım pişsin. Ee, o pişene kadar ben birazcık mola vereyim, bir kahve yapayım kendime. Ee, biraz dinleneyim çocuklar da uyumuşken. Sonrasında da e, pirinç pilavını yapacağım. E, o zaman da zaten tekrar sizinle paylaşırım.
Arkadaşlar biz çocuklarla yemeğimizi yedik. Şimdi de şöyle çay demliyorum. Ee, bardak falan hazırladım. Ee, gideceğim, komşu teyzemden bahsetmiştim size. Onunla birlikte çay içeceğiz. Ee, evde demleyip götüreyim istedim. Yani yaşlı olduğundan e, kıyamadım yani. E, ben de burada demleyeyim götüreyim, birlikte çay içeriz. Bir yandan da sohbet ederiz diye düşündüm. Şimdi e, biz oraya gideceğiz. Sonrasında tekrar beraber. Arkadaşlar biz e, komşu teyzemden geldik. E, hatta bayağı da bir oldu. Ve görüyorsunuz evin halini. Ben güya toparladım, düzenledim. Ee, ama yine aynı oldu. Eslem Sare bütün oyuncakları şöyle görmüş olduğunuz gibi şu kovanın içine koyuyor, getiriyor. Burada oynuyor. Şimdi ben hızlıca şuraları toparlayayım. Çünkü Eslem Sare'yi uyuttum. <laughs> Yarın sabah yine aynısı olacaktır eminim. Ama e, hemen şuraları toparlamam lazım.
Ben ev falan toparladım, düzenledim. Şimdi geldim arkadaşlar. Ee, eşime çay demleyeceğim. Kendime de kahve yapacağım. Ee, şöyle bunu arkadaşlar e, zaten alışveriş videomuzda, bir önceki videomuzda göstermiştim. Mini bir alışveriş yapmıştık. Şöyle Migros'un kendi e, kahvesinden aldım. İlk kez bundan aldım yani. Normalde biliyorsunuz Nescafe alıyoruz ama sırf bunu <laughs> denemek için aldım. Ben bazen e, hatta çoğu zaman söyleyeyim, bazı ürünleri denemek için alıyorum ve eğer beğenirsem devam ediyorum. E, ben niye hani şimdi size dedim ya, e, eşime çay <laughs> kendime kahve diye. Biz biliyorsunuz ki komşu teyzemle birlikte çayımızı içmiştik. Ben e, günde bir defa e, tek çay içiyorum. E, onun dışında arkadaşlar günde şöyle Nescafe ile kapatıyorum. Şimdi eşime göre çay demleyeceğim. E, kendime de kahvemi hazırlayayım. Hemen hızlıca sonra da veda edelim. Arkadaşlar ben şimdi e, eşime çayı demledim. Kendime de şöyle kahvemi yaptım. Geldim ve videomu e, kapatmadan önce sizinle e, yani e, okuduğum ve çok beğendiğim e, kitapları göstermek istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Videomu da böyle kapatayım dedim. Şimdi arkadaşlar lafı fazla uzatmadan ben hemen kitapları göstermeye başlayayım. Ee, sonrasında da artık e, kahvemi içerim. Düşünme ve Başarma Sanatı Vehbi Vakkasoğlu'na ait bir kitap. E, bu da yine e, çok güzel ve akıcı bir kitap. Başlayıp da bitiremediğim, en sonunda bitirdiğim çok güzel bir roman arkadaşlar. Yoksa Hayat Gençken Daha mı Zor isimli bir kitap. İpek Ongun'un kitabı. Ben böyle e, roman tarzı kitapları daha çok seviyorum ve beğeniyorum. Şöyle görüyorsunuz zaten. Bayağıca da bir kalın. E, okudukça okuyasınız geliyor. Bölümlere ayrılarak e, yazılan bir kitap diyeyim sizlere. Şöyle arkadaşlar, Ayağın Nerede Oğul isimli e, kitabıyla Fazıl Yazıcı'nın e, kitabı. Bunu da ben çok severek, çok beğenerek okumuştum. E, bunu, bunu da sizlere tavsiye ediyorum. Dediğim gibi içeriklerini sizlere söylemiyorum. E, çünkü kendiniz eğer dikkatinizi çekiyorsa, eğer beğendiyseniz, okumak istiyorsanız okuyup o şekilde öğrenmenizi daha çok isterim tabii ki. Arkadaşlar e, bu kitabı da e, yeni aldım. A yüz bire gelmişti. Fiyatı da on iki lira. Yani on bir doksan beş yazıyor da on iki lira zaten. İlk kez alıyorum bunu. Yani e, Bilal Civelek e, isimli yazarımızın kitabını ilk kez alıyorum. Bakacağım nasıl bir kitap. E, yani Yani bu önerdiğim kitaplar arasında değil, sadece size göstermek istedim. Ee, bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Ve artık arkadaşlar videomu da burada noktalamak istiyorum. Umarım beğenerek, keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Benim için çok yoğun ve çok yorucu bir gündü. Ee, bayağı da bir yoruldum. Artık <laughs> dinlenmek istiyorum. Artık yarına yeni bir videoya başlayacağım. Bugünümüzün devamı olarak öyle söyleyeyim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Lütfen videomuzu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videomuzu destek amaçlı beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Ee, ayrıca katıl butonuna tıklayarak da ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Üyemiz olarak da arkadaşlar e, isminizi her videomda söyleyeceğim ve e, sizler de ayrıcalıklarımızdan faydalanıp e, videoları ilk görenlerden olabilirsiniz. Lütfen bizden desteklerinizi esirgemeyin. Sizler varsanız bizler varız. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki bizimlesiniz. YouTube ailemize, yeni katılan arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, ablalarımıza, abilerimize, herkese çok çok teşekkür ederiz. Gönülden destek verenlerden, herkesten Allah razı olsun. Sizleri çok seviyoruz. Umarım sizler de bizleri seviyorsunuzdur. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.